Roma Cumhuriyeti'nin egemenliğinin genel tarzı göz önüne alındığında Yunan dünyasına yaygın Roma müdahalesi muhtemelen kaçınılmazdı. Bu Roma-Yunan etkileşimi Güney İtalya kıyılarında bulunan Yunan şehir devletlerinin bir sonucu olarak başladı. Roma, İtalyan yarımadasına hakim olmaya gelmişti ve Yunan şehirlerinin egemenliğine boyun eğmesini istiyordu. Başlangıçta direnmelerine, Epiruslu Firis'le ittifak kurmalarına ve Romalıları birkaç savaşta yenmelerine rağmen Yunan şehirleri bu konumu koruyamadı ve Roma Cumhuriyeti tarafından yenilgiye uğradılar. Kısa bir süre sonra Roma, Birinci Pön Savaşı'nda Kartacalılara karşı savaşarak Sicilya'yı ele geçirdi. Sonuç, daha önce güçlü olan Yunan şehirleri de dahil olmak üzere Sicilya'nın tamamı Romalılar tarafından fethedildi. Balkanlardaki Roma karışıklığı, İliryalı tüccarların Romalı tüccarlara yönelik korsan baskınlarının İlirya'nın istilasına yol açmasıyla başladı. Makedonya'nın genç kralı beşinci Filip, baş korsanlardan biri olan Faroslu Demetrius'u barındırdığında Makedonya ve Roma arasındaki gerilim arttı. Sonuç olarak Balkanlardaki Roma etkisini azaltmak amacıyla Filip, Hannibal ikinci Pön Savaşı sırasında Romalıları Kannea Savaşı'nda büyük bir yenilgiye uğrattıktan sonra Kartaca ile ittifak kurdu. Romalıları insan gücünün en alt noktasındayken başka bir cephede savaşmaya zorlamak Filip'e Romalıların kalıcı düşmanlığını kazandırdı. İkinci Pön Savaşı bitip ve Romalılar güçlerini yeniden kazanmaya başladığında Balkanlardaki etkilerini yeniden öne sürmeye ve Filip'in genişlemesini engellemeye çalıştılar. Filip'in her ikisi de Roma müttefiği olan Attalit yönetimindeki Bergama ve Rodos'ta savaşını sona erdirmeyi reddetmesi savaş için bir bahane sağladı. Yunan şehir devletlerinin Atolyan Birliği ile de müttefik olan Romalılar böylece milattan önce iki yüz yılında Makedonya'ya savaş ilan ederek İkinci Makedon Savaşı'nı başlattılar. Bu savaş Kinosefale Savaşı'nda kesin bir Roma zaferi ile sonuçlandı. Dönemin çoğu Roma Barış Anlaşması gibi sonuçta ortaya çıkan Flaminius Barışı tamamen mağlup olan tarafın gücünü ezmek için tasarlandı. Büyük bir tazminat ödendi. Filip'in filosu Roma'ya teslim edildi ve Makedonlar Güney Yunanistan'ın şehir devletleri ve Trakya ve Küçük Asya'daki topraklar üzerindeki etkisini yitirerek etkili bir şekilde eski sınırlarına geri döndü. Sonuç, Akdeniz'de büyük bir güç olarak Makedonya'nın sonu oldu.
İkinci Makedon Savaşı sonunda Yunanistan'da yaşanan karışıklık sonucunda Selevkos İmparatorluğu da Romalıların arasına karıştı. Üçüncü Antiochus milattan önce iki yüz üç yılında Makedon Kralı beşinci Filip'le ittifak kurmuş ve Mısır'ın kralı beşinci Ptolemy'nin topraklarını ortaklaşa fethetmeleri konusunda anlaşmıştı. beşinci Suriye Savaşı'nda Ptolemaios'u yendikten sonra Antiochus, Küçük Asya'daki Ptolemaios topraklarını işgal etmeye odaklandı. Ancak bu Antiochus'u iki önemli Roma müttefiği olan Rodos ve Bergama ile çatışmaya soktu ve Roma ile Antiochus arasında bir soğuk savaş başlattı. Bu arada anakara Yunanistan'da Makedonya'ya karşı Roma'nın yanında yer alan Atolyan Birliği şimdi Yunanistan'daki Roma varlığına kızmaya başladı. Bu durum üçüncü Antiochus'a Yunanistan'ı işgal etmek ve onu Roma etkisinden kurtarmak ve böylece Roma-Suriye Savaşı'nı başlatmak için bir bahane sundu. Milattan önce yüz doksan bir yılında Manius Acilius Glabrio komutasındaki Romalılar Antiochus'u Termofile'de bozguna uğrattı ve Asya'ya çekilmeye zorladı. Bu savaş sırasında Roma birlikleri ilk kez Asya'ya taşındı ve burada Magnezya Savaşı'nda Antiochus'u tekrar yendiler. Antiochus, Küçük Asya'daki Selevkos topraklarını kaybetti ve toprakları Rodos ve Bergama'ya verildi. Selevkos donanmasının boyutu küçültülmüş ve büyük bir savaş tazminatı talep edildiği bir anlaşma dayatıldı. Böylece yirmi yıldan kısa bir süre içinde Roma, Halef devletlerden birinin gücünü yok etmiş, bir diğerini yaralamış ve Yunanistan üzerindeki etkisini sağlamlaştırmıştır. Bu durum öncelikle Makedon krallarının aşırı hırslarının ve Roma'yı kasıtsız kışkırtmalarının bir sonucuydu. Ancak Roma durumdan yararlanmak için gayet hızlı davrandı. yirmi yıl sonra Makedon Krallığı artık yok olmuştu. Makedon gücünü ve Yunan bağımsızlığını yeniden iddia etmek isteyen beşinci Filip'in oğlu Perseus, Romalıların gazabına uğradı ve üçüncü Makedon Savaşı ile sonuçlandı. Zaferler kazanan Romalılar Makedon Krallığını ortadan kaldırarak yerine dört kukla cumhuriyet kurdular. Bunlar Andriscus yönetimindeki bir başka isyandan sonra Makedonya'nın bir Roma eyaleti olarak resmen ilhak edilmesinden önce yirmi yıl daha sürdü.
Roma artık Yunan bağımsızlığının son kalesi olan Aha Birliği'nin feshedilmesini talep etti. Ahalılar bu teklifi reddederek Roma'ya savaş ilan etti. Yunan şehirlerinin çoğu Ahalıların yanında toplandı. Hatta köleler Yunan bağımsızlığı için serbest bırakıldı. Roma konsülü Lucius Mummius Makedonya'dan ilerleyip yerle bir edilen Korint'te Yunanlıları yendi. Milattan önce yüz kırk altı yılında adalar olmasa da Yunan Yarımadası Roma'nın kontrolüne geçti. Atina ve Sparta dışında Roma vergileri uygulandı ve tüm şehirler Roma'nın yerel müttefiklerinin yönetimini kabul etmek zorunda kaldı. Bergama'nın Attalit Hanedanı'nın topraklarını almak biraz daha uzun sürdü. Sonuna kadar bir Roma müttefiğiydi. Son kralı üçüncü Attalus milattan önce yüz otuz üç yılında varissiz öldü ve ittifakı doğal sonuca götürerek Bergama'yı Roma Cumhuriyeti'ne vasiyet etti. Son Yunan direnişi milattan önce seksen sekiz yılında Pontus Kralı Mitridates'in Roma'ya isyan etmesiydi. Roma'nın Anadolu'yu ele geçirmesi ve Küçük Asya'da yüz bin kadar Romalı ve Roma müttefiğini katletmesiyle başladı. Atina'da dahil olmak üzere birçok Yunan şehri Romalı kukla yöneticilerini devirdi ve Mitridates savaşlarında ona katıldılar. Romalı General Lucius Cornelius Sulla tarafından Yunanistan'dan sürüldü. Sulla Atina'yı kuşattı ve şehri yerle bir etti. Mitridates nihayet milattan önce altmış beş yılında Gnaeus Pompeius Magnus tarafından yenilgiye uğratıldı. Kısmen Yunanistan'da yapılan Roma iç savaşları Yunanistan'a daha fazla yıkım getirdi. Son olarak milattan önce yirmi yedi yılında Augustus, Yunanistan'ı Aha eyaleti olarak yeni Roma İmparatorluğu'na doğrudan kattı. Roma ile olan mücadeleler Yunanistan'ın nüfusunu azaltmış ve Yunanların moralini bozmuştu. Yine de Roma yönetimi en azından savaşa bir son verdi ve Atina, Korint, Selanik ve Patras gibi şehirler kısa sürede refahlarını geri kazandı. Aksine kendilerini Yunan topraklarına bu kadar sıkı bir şekilde yerleştirmiş olan Romalılar, hızla parçalanan Selevkos İmparatorluğu'nu artık tamamen görmezden geldiler ve diğer güçlerin Mısır'ı ele geçirmesini durdurmak kadar bir tür koruyucu olarak hareket ederken Ptolemaios Krallığı'nı sessizce düşüşe terk ettiler. Sonunda Selevkos İmparatorluğu'nun çöküşünün bıraktığı güç boşluğundan kaynaklanan Yakın Doğu'daki istikrarsızlık, Roma prokonsülü Büyük Pompey'in Selevkos devletini ortadan kaldırmasına ve Suriye'nin çoğunu Roma Cumhuriyeti'ne katmasına neden oldu.
Ptolemaios Krallığı'nın sonu, Romalı triumvirler Marcus Antonius ve Augustus arasındaki iç savaşın son eylemi olarak gerçekleşti. Antonius ve sevgilisi son Ptolemaios hükümdarı yedinci Kleopatra'nın Aktium Savaşı'nda yenilmesinden sonra Augustus Mısır'ı işgal etti ve kendi toprağı olarak aldı. Böylece hem Helen krallıklarının hem de Roma Cumhuriyeti'nin yıkımını tamamlamış ve Helenistik dönemi sona erdirmiştir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.